Mersiye. Yine geldi Muharrem, hep cefa efşan o mahlardan. Gönül hayran olur guş eyledikçe cuş-i ahlardan. Bugün dar-ı muhibbi, ehli beyt matem ile doldu. Güneş ahzi küsuf eyler, çıkan dudi siyahlardan. Nedir esrar-ı hüznün, Mustafa'ya feyz-i kurbiyet? Gelir zira çıkan her aha bir lebbeyk o şahlardan. Bugün gülgün eşkimle gülistan oldu rengarenk. Zahamlardan gelen neşe, sarabi intibahlardan. Bugün ezhar-ı bayi değil yine oldu hazan ey yar. Kitabı Kerbela'yı hep okurlar darigehlerden. Muhibban ehlinin gör kim ser-i mestinde ateş var. Harap kalplerden hiç sorma, sevaplardan, günahlardan. Donan kalbe deva ister isen cuyi elemden sen. Hararet al, yanan ol, sine-i sevda penahlardan. Nazar kıl kainata, mayesi aşk ile feryattır. Olur azade uşşaki ilahi, kem nigahlardan. Biziz ol aşıki suzan Muhammed ehli beytine. Gönül feryat edip seyran eder arş-ı vicahlardan. Oku, ol ateşi berki zamirinde yanan ruhtan. Tafahhus eyle gel gönlün, bu yevmi bil tebahlardan. O sahra yanmada elan gelir ateş semavattan. Lehibi dil daha muhrik yanan deşti miyahlardan. Bilip ehli vera ahın elemden hüzn ile doldum. Duyup feryatları şemsi giden hemrah ve rahlardan. Bilip ehli vera ahın elemden hüzn ile doldum. Duyup feryatları şemsi giden hemrah ve rahlardan.